Bugün sizlere lamine parke ile laminat parke arasındaki temel farkları, kullanım alanlarını ve avantajlarını detaylı şekilde anlatacağım. Her iki ürün de günümüzde en çok tercih edilen zemin kaplama çözümlerinden biri. Ancak yapısal özellikleri, kullanım alanları ve sundukları avantajları birbirinden oldukça farklı. Öncelikle lamine parke nedir? Lamine parke tamamen doğal ahşap katmanlarının birleştirilmesiyle üretilen bir zemin kaplamasıdır. Genellikle üst katmanda doğal bir ağaç türünün meşe, ceviz, kayın gibi 3 ila 4 mm'lik bir yüzey kaplaması bulunur. Alt kısımda ise yine ahşaptan oluşan destek katmanları yer alır. Bu yapı lamine parkeyi hem doğal bir malzeme haline getirir hem de zamanla zımpara ve cila yapılabilmesine imkan tanır. Bu sayede kullanım süresi oldukça uzundur. Bakım yapıldığında yıllarca ilk günkü gibi görünmesini sağlayabilirsiniz. Kısacası lamine parke doğallık isteyen, sıcaklık ve estetik hissini ön planda tutan kullanıcılar için ideal bir seçimdir. Peki laminat parke nedir? Laminat parke ise çok katmanlı bir yapıya sahip sanayi ürünüdür. Üst yüzeyde ahşabı taklit eden bir dekor kağıdı bulunur. Bu dekor üstüne uygulanılan özel bir koruma tabakası sayesinde çizilmeyi, darbeye ve günlük kullanıma karşı oldukça dayanıklı. Orta katmanda ise yoğun lifli bir HDF levha yer alır. Bu katman laminat parkeyi darbelere karşı sert ve dayanıklı hale getirir. Alt yüzeyde nem dengesini sağlayan bir koruyucu tabaka bulunur. Laminat parkenin en büyük avantajı ekonomik olması, kolay döşenmesi ve çizilmelere karşı yüksek dayanım göstermesidir. Özellikle yoğun trafiğin olduğu evlerde, ofislerde ve ticari alanlarda sıkça tercih edilir. Doğallık ve görünüm farkı. En önemli farklardan biri görünümde ortaya çıkar. Lamine parke gerçek ahşap yüzeyine sahip olduğu için damar dokusu, renk geçişleri ve doğal ahşap sıcaklığını birebir hissedilir. Her parça kendine özgüdür ve zamanla daha karakterli bir görüntü oluşturur. Laminat parke ise modern üretim teknolojileri sayesinde oldukça gerçekçi desenlere sahiptir. Ancak yüzey görüntüsü bir dekor kağıdıdır. Yani doğal ahşap hissi sunmaz. Fakat estetik açıdan geniş desen ve renk seçeneği dekorasyona uyumu kolaylaştırır. Dayanıklılık ve kullanım ömrü. Lamine parke doğal bir malzeme olduğu için çizilebilir ancak yüzey zımpara ve cila ile yenilenebilir. Laminat parke ise çizilmelere ve darbelere karşı çok dayanıklıdır. Zımpara yapılmadığı için yüzey hasarı kalıcıdır ama genel olarak darbelere daha dirençlidir. Üst koruma tabakası sayesinde evcil hayvan olan aileler veya yoğun kullanılan odalar için avantaj sağlar.
Ses ve ısı yalıtımı. Lamine parke doğal bir ahşap ürünü olduğu için ses ve ısı yalıtımı konusunda çok başarılıdır. Yaşam alanlarına sıcaklık ve sakinlik katar. Laminat parke ise altına kullanılan şilte ile birlikte ses yalıtımı artırılabilir fakat doğal ahşap kadar sıcak bir his vermez. Fiyat ve ekonomiklik açısından ise iki ürün arasındaki en belirgin farklılıklardan biri fiyattır. Lamine parke doğal malzeme olduğu için daha maliyetlidir. Laminat parke ise hem daha ekonomik hem de daha geniş bir fiyat skalasına sahiptir. Bu nedenle proje bütçesi, kullanım yoğunluğu ve kullanıcı beklentisi doğru seçimi belirler. Hangi alanlar için daha uygun? Eğer doğallık, sıcak bir atmosfer ve uzun ömür istiyorsanız lamine parke doğru seçimdir. Evlerde salon, yatak odası gibi yaşam alanlarında sıklıkla tercih edilir. Laminat parke ise hem dayanıklı hem ekonomik olduğu için ofislerde, ticari alanlarda, kiralık evlerde ve yoğun kullanıma sahip mekanlarda avantaj sağlar. Özetle lamine parke ve laminat parke birbirine benzer görünse de yapısal olarak tamamen farklı ürünlerdir. Doğru ürün seçimi kullanım amacınıza, bütçenize ve dekorasyon tarzına göre değişir. Her iki ürünün de doğru şekilde uyguladığınızda hem estetik hem uzun ömürlü sonuçlar elde edersiniz. Projeniz için en doğru yönlendirme, profesyonel uygulama desteği için Ensar Parke ile iletişime geçebilirsiniz.